Ne kadarlık aldın? Ne aldın? Ne kadar? 300 mü? 300 dedim.
Sen televizyonlarda.
Ben gidiyorum.
Yıllar yıllar eskitemedi öğretim. He tabii. Benim işim bunlar. Onun işi sanayi başkanından.
AGV.
Ben girdim. Poz ver hocama.
Gel çekme abi be sen de. Sen de iyice bizim makarayı.
Normal olarak işini yapsan.
Abi neredesin ya? Köşe bucak seni arıyorum ben.
3 aydan beri bu mesleği yapıyorum ve gayet severek yapıyorum. Zaten çok merak ettiğim bir işti. Bence bayanların da yapabileceği bir işti. Bayanlar isteyip inandıktan sonra yapamayacağı iş yoktur. Her bayan deneyebilir.
Bir aydan beri çalışmaya başladım burada. Gayet de severek yapıyorum işimi. Her bayanın deneyebileceği, çalışabileceği bir yer olduğunu düşünüyorum. Güzel bir meslek.
Hanede Çelebi Petrol'den. 10 tane çalışan arkadaşımız var petrolde. Bunların 6'sı kadın arkadaşlarımızdan oluşuyor. Kadın gücüne desteğimiz sonsuz. Pompada, markette, muhasebe bölümünde çalışan 6 tane kadın arkadaşımız var. Hepsi işinde dört dörtlük çalışıyor ve erkeklerden daha iyi çalışıyor diyebilirim. Hepsinin arkasındayız.